Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Alo.
Buyurun.
Çok net duyuyoruz sizi.
İyi günler, kolay gelsin.
Buyurun. Çok teşekkürler. Buyurun.
Hocama bir sorum olacaktı benim de.
Buyurun dinliyoruz.
Evet buyurun.
Hocam ben 7 yıllık evliyim. Ama kocam da çok iyi ikinci evliliğimi yaptım. Ama ben ilk dulken yaşadığım sevgilimi unutamıyorum. Neden öyle bilmiyorum.
Evet.
Yani de- az önce söylemiştiniz ya siz hani araştırma yapmayın Face'ine şeyine ille giriyorum yani.
E niye onunla evlenmediniz o zaman?
Engelleyemiyorum rüyalarıma giriyor yani nasıl şey ben bunu anlayamadım.
Yürütememiş zaten ayrılmış. Bak yürütememiş ayrılmış.
Neden onunla evlenmediniz?
Ya onunla olmadı aileler yüzünden ama benim ailem istedi bu seferki eşimi. Çok iyi biri. Çok o kadar iyi biri ki yani beni iki çocuğumla kabul etti. Çok iyi biri ama ben beynim kendimi anlayamıyorum neden böyleyim diye.
Valla bak.
Rüyalarıma giriyor hep yani hep onu düşünüyorum. Hep onu düşünüyorum.
Şimdi bak seni iki çocuğunla kabul eden, sana bağrına basan, seni yürekten seven bir adam ol- bulmuşsun.
Evet.
Şimdi gittiğinde orada neyle karşılaşacağım belli değildi. Bak bir- çok ciddi anlamda sen çok büyütüyorsun kafanda ama belli belki, belki yaşayınca da berbat bir insan olduğunu an- anlayacaktın. Bak ha, hazır harika bir insan bulmuşsun. Bu konuda senin bak senin böyle bir maceraya girmen e, senin e, rezil olmanı, senin aynı zamanda e, ciddi anlamda çevrendeki insanlar tarafından dışlanmanı sağlar.
Evet kocam çok iyi.
Sen bütün Face'te onunla ilgili ne varsa gerekirse Face'ini kapat, Instagram'ını kapat ama sen kocana sahip çık. Şunu düşün. Bu adamı ben evlendim neden sev- seviyorum? En az 5 tane eşinle ilgili madde bul. Şu anki evlendiğin.
Evet.
5 tane güzel olumlu madde bul ve bu olumlu maddeleri gözünün önüne öteki geldikçe bunlara bak. Bak söylüyorum sana. Yoksa çok tehlikeli bir yola girersin.
Evet.
Onunla iletişim bak mesajlaşma kesinlikle mesajlaşırsan kesinlikle e, önüne geçemezsin o işin.
Peki teşekkür ederiz.
Görüyorsun değil mi?
İnanılır gibi değil.
Maceraya bak.
Tam macera.
Tam maceraya.
Tam macera.
Seni seven iki çocuğunla kabul eden harika bir insan bulmuşsun. Sen ne arıyorsun?
Bir de diyor ki kocam çok iyi bir insan diyor.
Ya.
Ya bazen hocam çok özür dilerim büyüklerimden rahatlık bize batıyor.
Şey şeytan dürtüyor.
Vallahi rahatlık batıyor. Evet doğru söylüyorsunuz.
Şeytan dürtüyor.
İşte tam bu noktada aslında o şeytan içinize kaçıyor yani.
Tabii. Kaçıyor, dürtüyor. Aa, ara diyor, bak diyor, ne yapıyor diyor. Ulan sana ne? <laughs> Tahrik ediyor. Bence de.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz buyurun.
Alo.
Alo duyabiliyor musunuz bizi?
Evet, duyuyorum.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben hocama bir sorum olacak.
Dinliyoruz.
Buyurun.
Ee, hocam ben e, kaç hafta önce eşimin beni aldattığını öğrendim. Ee, birincisini öğrendiğimde mesajlaşmış bir bayanla. Ee, işte onu atlattık, yalandı. İşte tamam inandım. Sonra aradan epey zaman geçince e, dayanamadım. Telefonumu kurcalamaya başladım. Tabii telefonumuz kapalı sürekli. Ee, ve bunu öğrendim.
Hmm.
<clears throat> Öğrendim, ses kayıtlarını öğrendim. İşte bayanla konuştuğunu. İşte o yüzden e, aramıza bayağı bir
Konuşmuş da yani ne aşamadalar? Ee, Onu anladın mı? Sevgililik mi? Birbirine söyledikleri sözler neler?
e, kelimeler e, bir tanem, hayatım, canısı. İşte bu
Sa- sana söylüyor mudu bunları?
<laughs> yani bana doğru düzgün söylediğini hatırlamıyorum.
Peki sonra ne yaptınız? Nasıl gelişti olaylar? Onu yakaladınız.
E, Olaylar e, yakalandı. Yani söyledim işte yalan olduğunu, benim hi- hitap tarzım böyle. İşte ben böyle yapmam gerek yani ben insanlarla bu şekilde zaten konuşuyorum ama bana söylemiyorsan nasıl bir başkasına söyleyebiliyorsun?
Tabii.
Ee, yani bir, bu sonuçta bir bayan yani. Ee, kız kardeşin değil, yengen değil, dayın değil. Yani bir bayana nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Ee, sonrasında işte epeydir e, halen konuşmuyoruz. Ben sürekli dürtüyorum tabii. Hani neden yaptın diye, niçin yaptın?
Hı hı.
Yani adam şu anda bir e, nasıl desem e, çok e, kapanmış böyle bir hani o içindeki heves bitmiş derler ya. Çünkü ben onun burnundan gerçekten getirdim.
Ne yaptınız burnundan getirip?
Yani her şekilde yani sürekli yüzüne vurduğum ama hani değil ki yani yüzüne vurduğum hani çocuklar var sonuçta. O da bana yapmadığını söylüyor.
Yani adamın burnundan getirdiniz de sizce e,
Ee, öyle işte
İyi mi oldu?
ders aldı mı bundan?
İyi mi oldu yani?
yani biraz.
Şimdi şöyle ama bak ilişki bak şimdi.
Çünkü beni kaybe kaybettiğini anlayınca demek ki yani benim yapamayacağım hiçbir şey yok dedim.
Peki sizin kaybetçi yani siz ona beni kaybedebilirsin korkusunu verdiniz.
Evet.
Şimdi evet.
Peki şimdiki son durum ne?
Dün bana çiçek alıp eve gelmiş.
O kedi buraya geldi yani.
Tabii her kadın.
<laughs> E o zaman sizi tebrik ediyoruz. Ne diyelim? <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Hocam bir şey soracağım ama
Şimdi bak sen artık fazla da fazla da sü- sürdürme bunu. Adam yine gider bak. Yani artık tamam it- ittin onu e, ne o şey yaptın e, yüzüne vurdun bir- yaptığına pişman ettin ama e, tabii devam ettirme.
Ben size soracağı soruyu merak ediyorum. Peki siz aslında kendi kendinize bu olayı çözmüşsünüz kendi yöntemlerinizle. Canten Hoca'ya soracağınız soru neydi?
e, çocuğum yüzüme bakıp e, lütfen çiçeği alır mısın? Yani o kadar bir masumiyetle yüzüme bakıyordu ki e, Yüz- Çiçeği lütfen al anne diye.
Hı.
Tabii eşim çiçeği al ama hani konuşmasan da yine konuşma lütfen al yani.
Hı hı.
E, işte ben seni seviyorum.
Tamam.
Ee, şu an ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yani aklıma e, konuşmaları gelince bayanla konuştukları aklımdan bir türlü çıkaramıyorum.
Peki.
Yani e, eşime baktığım zaman e, midem kalkıyor. Çünkü benim eşim bunu bana yaptıysa peki yarın yine aynı şeyi yaparsa peki ben e, nasıl bir daha ona güveneceğim?
Peki teşekkür ediyoruz.
Sonuçta çocuklar var. Ben hocama zaten her zaman hocamı dinlediğim için hocamın tavsiyelerini de her zaman dinliyorum. Ee, Ben şu an bir karanlık odanın içerisindeyim. Yani ışığa çıkabilecek miyim, çıkamayacak mıyım? Çünkü benim
Tamam bir soralım bakalım hocamıza. Çünkü kısıtlı vaktimiz var. Derdinizi ve sorunuzu an- anladık. Ee, diyor ki bir karanlık odanın içerisindeyim. Evet tamam kabul ettim. Onun burnundan getirdim. Geri geldi. Çiçekle de geldi. Beni de seviyor. Ama benim içimdeki o duygu beni rahatsız ediyor diyor.
Bir de çocuk bile diyor ki anne ne olur al.
Hı.
Bak bu da çok şey ya. Beni ondan çok etkili. Anne ne olur al. Şimdi bakın bir defa affetmeyi seçersen kapatmayı bilmen lazım. Bak bu çok önemli. Affetmeyi seçtin mi kapatacaksın. Ya affetmeyeceksin ya da affetmeyi seçtin mi kapatacaksın. Şimdi sen burada affetme kararı alma ya da almama sana bağlı. Sana bağlı. Ama affetmeyi seçersen bir daha bunu dile getirmeden artık onu çekmen lazım. Bir daha böyle bir şey beklemiyorum demen lazım. Ama benim gördüğüm şu. Eşin seni kaybetmek istememesinden şunu anladım ben. Onların ilişkileri öyle çok da iyi bir noktada değilmiş. Yoksa bana ne bırakırsan bırak da diyebilirdi. Yani burada eşinden yana şey. Onun için e, bence bir şans daha versen güzel olur.
Şa- hocam zaten şansı vermiş adam eve gelmiş çiçeğiyle gelmiş.
Çocuğun için inşallah. Vermiş.
O, o duygusunu nasıl yensin?
Ha şimdi o duygusu şöyle. Onu konuşmaları lazım. Bak ne yapıyordu? Telefon kapalıydı, saklıyordu. Hayır. Bak benim içime bir defa şüphe kaçtı.
Tabii.
Bundan sonra telefon ortada olacak. Bütün şifreleri bileceğim. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun bana bilgi vereceksin. Sonuçta onu netleştirdikten sonra içi biraz daha rahatlamaya başlar onun.
Peki hemen diğer telefonumuzu alıyoruz.
Tabii. Çünkü telefon bak telefonu çözmeleri lazım.
Alo.
Alo.
Buyurun hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin Nur Hanım.
Teşekkürler buyurun.
Ee, konuyu nereden gireceğimi bilmiyorum ama
Gir bir yerden.
e, bir, bir buçuk ay önce eşimin telefonunda en samimi olduğum arkadaşımla mesajlaştıklarını gördüm.
Ah şu telefon. Ah.
Ve bu arkadaşım benim çok yakınımdı, dostumdu. Dostum diyebileceğim kişiydi. Ama mesajlarını gördükten sonra yıkıldım. Eşimle çok büyük kavga yaşadık.
Ama oğlum üniversitede okuyor. Geldi anne üniversiteyi bırakırım dedi. Eğer babamla dedi ayrılırsanız üniversiteyi bırakırım okuyamam aklım sizde kalır dedi. Ama ben eşimi affedemiyorum. Ne yapmam lazım?
O arkadaşınızla ilişkisi ne boyutta?
Bu konuştuğu insan
Okuduklarınızda ne vardı? Nasıl anladınız bunu?
ya benim o mesela ben memlekete gittiğimde sürekli o arkadaşımı görüyordum. Eşimin akrabası. Benim de çok samimi arkadaşımdı.
Başka memleketlerde misiniz?
Evet başka memleketlerdeyiz ama işte benim e, eşimin akrabası bu yaşadığı kişi.
Yani o başka memleket, o başka ilde, siz
Bir-
O, tabii.
başka ildesiniz. Ama bunların ilişkisi var diyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi duygusal anlamda mı yoksa bunlar bir araya ge- gelmişler mi?
Eşim gelmediğini söylüyor ama ben inanamıyorum bu şekilde olduğunu.
Söylüyor.
Çünkü ben memlekete gittiğimde her defasında o arkadaşımın yanına gidiyordum, onda kalıyordum. O bize geliyordu, o bizde kalıyordu. Çok samimiydik, çok iyiydik.
Peki konuştunuz mu o kadınla hiç?
Konuştum mu derken işte öğrendiğim gün aradım.
Hı.
Sadece bana dedi ki eşime dedi bu konuyu söylersen kendimi öldürürüm dedi.
Evli mi o da?
Eşine de söyle. Evet evli iki tane de dünürü var çocukları büyük. Ben bu işin içinden çıkamıyorum. Eşimi affedemiyorum. Affetmediğim zaman da oğlum üniversiteyi bırakırım diyor.
Yazıklar olsun ya.
Vallahi başımıza taş yağacak.
Sizi çok iyi anlıyorum biliyor musunuz? Ya bunda nasıl nasıl bir ahlaksızlık ya? En yakın arkadaşım diyorsun, görüşüyorsun, evine alıyorsunuz.
Akraba.
Vallahi kızlar ben size söylüyorum. Diyorum ki ağacın kurdu içinde. O yılanlar evimize kadar giriyor. Vallahi billahi bak. Evimize kadar giriyor. Sana dost gibi gözüküyor.
Ahlak bitmiş.
Böyle ahlaksızlar aslında en büyük ahlaksız olduğunu zaman geçtikçe Allah bize gösteriyor. Ne yapsın hocam böyle bir durumda hanımefendi?
Vallahi ben şoktayım. Ama şunu söyleyeyim size. Yani kesinlikle oğlunun ne dediği değil. O ben okumam. Sen evlenmezse tamam da bu yaşadığım şeye bak. Yani okuyup okumaman e, hay- ama şöyle ama bu olay içine bak sindiremiyorsa ne yapacak?
E bunun için hemen ayrılmalı mı sizce?
Sindiremiyor. Şimdi na- nasıl sindirsin içine? Şimdi en yakını dost olarak gördüğü insan ve eşini o şekilde kafasında büyütüyor ve ciddi anlamda yaralanmış. Yani bunu bir kapatma şansı var mı? Eğer sen içinde bunu hazmedebiliyorsan, bak kabullenebiliyorsan
Hocam ne yapmamız gerektiğini biraz sonra konuşalım. Çok kısa bir reklam aramız var.
konuşalım. Tamam.
Müsaadenizle geliyoruz olur mu? Reklam öncesi bir telefonumuz vardı. Hanımefendi kocasının aldattığını anlıyor.
Ee, sonra kocası gelip özür diliyor.
Affet.
Sonrasında da içine sindiremiyor.
Tabii. Şimdi şöyle.
Bütün içine sindiremeyenler için telefonumuzu alacağım biraz sonra ama birkaç cümle isterim sizden.
Şöyle bir defa e, affetmeyi seçtikten sonra onun e, güzel yönlerini düşünerek onu e, neden affettiğini kendine bak maddeler halinde yazarak içine sindirme aşamasına girmen lazım. Birden olmaz. Bunda da eşine çok iş düşüyor. Telefonunu ondan sonra geliş gidişini her şeyle ilgili güven verecek şekilde hareket etmeli. Yoksa olmaz.
Yani baktın ki kabul ettin, sineye çekeceksin, konuşmayacaksın, tekrar etmeyeceksin, kafasını yemeyeceksin.
Tabii. Evet. Evet.
Çünkü ilişki daha başka bir yere gider o zaman.
Tabii yeniden gönderirsin.